Erbaşların bir sorunu yer alıyor. Malum sözleşmeli er ve erbaşlar 7 yıllık görevini tamamladıktan sonra görevden ayrılıyor. Ancak kanun gereği 7 yılını tamamlayan sözleşmeli er ve erbaşlar kanunda yer alan maddeye göre kamudaki ilgili boş alanlarda istihdam edilebiliyor. Bu konuda aslında dün hem İçişleri Bakanı hem de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüştük ve iki bakanlıkta da değil, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda, çünkü kanun açık bir şekilde ortada, ortaya koyduğu hüküm açık ve net. 7 yılını dolduran tüm sözleşmeli er ve erbaşlar kamudaki boş kadrolarda istihdam edilebilip kadroya alınabilecekler. Bu konuyla alakalı da çalışmayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yürütüyor. Yönetmeliğin kısa sürede çıkarılmasına ilişkin çalışmalar bakanlık tarafından devam ediyor ve bizler de temenni ediyoruz ki seçim öncesi sözleşmeli er ve erbaşların kadroya geçişine ilişkin düzenlemede hayata geçirilecek.